Getir uygulaması üzerinden telefon numarası değiştirme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda sizlere bu soruyu yanıtlamaya çalışacağız. Öncelikle Getir uygulamasına giriş yaptıktan sonra sağ altta bulunan profil simgesine tıklayın. Daha sonra açılan sayfada sağ üst köşede küçük kalem simgesi görünecektir. Buraya tıklayın. Ve sonrasında ekranda yer alan kayıtlı cep telefon numaranızın üzerine tıklayarak yeni numaranızı giriş yapabilir, numara güncelleme veya numara değiştirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bu adımlar üzerinden işleminizi gerçekleştiremezseniz Getir Müşteri Hizmetleri sıfır sekiz yüz elli beş yüz otuz iki elli elli numara üzerinden telefon numarası değiştirme talebinde bulunabilirsiniz. Evet, bu adımları takip ederek sizler de Getir uygulaması üzerinden telefon numarası güncelleme veya değiştirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.